Sevgili seyirciler, En Hamarat Benim'de büyük finalle karşınızdayız efendim. Herkes heyecanlı, puanlarını merak ediyor. Evet. Acaba bu masadan büyük ödülle kim kalkacak?
Çok heyecanlıyım. Birinci olmak da istiyorum. Çok emek verdim. Tam Ankara'dan geldim. Çok istiyorum da bu yarışmaya katılmayı da. Şu ödülü bir alayım. O torunuma buradan bir laf sokacağım. Söyleyeceğim.
Bence ben birinci olacağım. Kendime güveniyorum, iddiamın arkasındayım. Gördüğüm kadarıyla da şu anda en ön sırada ben gidiyorum.
Kimin kısmetine ise o kazansın.
Kendime rakip görmüyorum. Kendim alacağımı düşünüyorum. Heyecanla bekliyoruz.
Ben herkese hak ettiği puanı verdiğimi düşünüyorum. Umarım arkadaşlarım da bana hak ettiğim puanları verirler. Ve ben de birinci olurum.
İlk günü yarışmacımız Sümeyye Hanım'dı. Sümeyye'cim hazır mısın?
Hazırım Kadir Bey.
Hazırsan rakiplerinden aldığın puanlarını açıklıyorum. Evet, Sümeyye Hanım'ın masasına Şeyda Hanım 2 puan vermiş.
Yani aslında masamı beğenmişti hanımefendi. Yani tek tek girmek gerekir mi bilmiyorum ama çorbam beğenilmişti, ara sıcağım. Aslında domates sosuyla birlikte beğenilmişti. Tatlım çok beğenilmişti.
Ben sizin masanızdaki sadece süsünüzün el emeğini beğenmiştim. Masayı kalabalık bulmuştum.
Yemeklerim?
Çorbanızı beğenmemiştim.
Çorbayı beğendiğini söylemişti hanımefendi.
Hayır, hayır beğenmemiştim.
Kremanın sadece olamadığını söyledi.
İşte o da zaten görüntüsünü de beğenmemiştim. Tadını da beğenmemiştim.
Şeyda Hanım ikisinde kararlı ve beğenmediği şeyleri söylüyor.
Ha pastanızı da böyle hani bir pastacının wow dediğimiz bir pasta beklerdim dedim.
Ekşi bulmuştunuz.
Çıtırlığını beğendim kadayıfın. Onun için de 2 verdim Sümeyye Hanım.
Evet, Şeyda Hanım'ın ikisi Sümeyye Hanım'ı şaşırttı ve ardından Saniye Hanım'ın ikisi geliyor efendim. Saniye Hanım da Sümeyye Hanım'ın ilk günkü performansına, hamaratlarına 2 puan vermiş. Neden Saniye abla 2 puan verdin?
Ben pişmanlığımı söyledim Şeyda Hanım'a. 3 vermeyi isterdim
Sümeyye Hanım.
Sümeyye Hanım'a ne zaman söyledin?
Sümeyye Hanım'a. Bugün söyledim. Pişmanlığım gerçekten yok.
Yok, hayır, hayır, asla.
Yok, röportajında söylemiş.
Röportajlarda söyledim.
Seyirciye söylemişsin, Sümeyye'ye değil.
Evet.
Millet yanlış anlayacak.
Seyirciye söyledim. Yani buraya oturmadan önce de. Bu önceden beri de bir pişmanlığım var. Sadece ana yemeğin olsaydı benden 4 olurdun. Tatlın 4.
4 mü?
4 mü?
4 verirdim.
4 ama az önce 3 dediniz, şimdi 4 diyorsunuz Saniye Hanım.
Yok hani ana yemeği olsaydı.
Vermek istediği puan 3'müş hanımefendinin.
Çok özür dilerim Saniye ablacığım, 2 puan vermişsin, pişman oldum, 4 puan ver.
Ana yemekte olsaydı 4 olacaktı.
Yani 2
Yok
Yani en max
iken 3
pişman oldum
sofra
yaparsın.
değil.
diyorsunuz şu anda.
Bak pişman olduğum değil.
Hayır, ben anladım şu an. Ben 2 puan verdim.
Ha.
Aslında 3 vermek istiyordum.
Ha ha.
Hayalim 3'tü.
Ana yemeği de o ha da söyledim.
Ana yemeği de yapsaydım 4 olacaktı.
Evet.
Ama elde var 2.
O nasıl oluyor ya?
Ama
Hayalim 3'tü ki.
Hayali.
Hayali falan değil bak.
masada beğenmediniz ki hiçbir şeyi.
Tatlına verdim ben.
Nasıl pişman oluyorsunuz?
Hayır, masada hanımefendi zaten beğendi. Ben çorbayı beğendim dedi. Arancini tamam lezzetli buldum dendi.
Beğenmedim.
Çok özür dilerim.
Beğenmedim. Yok hamur buldum.
Saniye Hanım bir açıklasın. Saniye Hanım, masada neleri beğendiniz?
Bak şimdi. Çorbanı beğendim.
Tamam.
Çorbanı beğendim, çok beğenmedim. Onu bir şeyin önce
Çok
Bak çok
söyleyeyim.
beğendim, çok beğenmedim.
beğendim, çok beğenmedim.
Bak şöyle dedim.
Ben
İşte burada böyle
Köpeği.
onu sorma.
Yani 1 puandan yarım puan verdiniz.
oluyor.
Evet, yarım puan verdim
Nasıl
Yarım puan.
ben. Yarım puan verdim orada.
pişmanlık oluyor şimdi?
Ben arancını beğenmedim. Hamur olmuştu dedim bunu.
Tamam, söyledin onu, hatırlıyoruz.
Üstüne basa basa söyledim.
Tamam, evet, çok sıkı dediniz.
Ana yemek?
Ana yemeğini de beğenmedim. Altındaki sosu eşkiydi. Üstündeki de tatsız tuzsuzdu. Diyorum ki bak bunları ama tatlına beğendim. Bir de salatanı beğendim. Bunlara 2 puan verdim.
Masa, tatlı, salata,
Masanı bir de masa.
O zaman yine 3 puanlık yapmıyor zaten.
çorba da arada.
Yok.
Anlattığınız kadarla da 3 puan yapmıyor.
Ha işte 3 puan vermek istedim. Eğer bir de anan yemeğin olsaydı ben 4 puan verirdim diyor. Ana yemeği.
Peki Saniye Hanım'dan 2
Elde var 2.
Çok tutarsız.
puan gelmiş. Hemen ardından Sabır Hanım'a
Çok üzüldüm.
Vallahi.
gelelim. Evet, Sabır Hanım Sümeyye Hanım'a 2 puan vermiş ve ardından da son olarak Elif Hanım 3 puan vermiş. Yani Sümeyye'cim, senin masana 3 puan veren tek yarışmacı Elif Hanım olmuş. Sabır'dan, Şeyda'dan ve Saniye Hanım'dan ikişer puan almışsın. Böylelikle arkadaşlarından toplamda 9 puan aldın. Şu ana kadar aldığın puanlarla sence birinci olma şansın var mı?
Yani bilemiyorum.
9 puandasın şu anda.
Hatta ben olabileceğimi de düşünmüyorum.
Düşünmüyorsun.
Arkadaşlar sağ olsun. Kimi yarışmacı arkadaşımız maalesef ki üzülerek söylüyorum. Konuşmayacağım.
Yani birinciliğe eğer veda ettiysen, henüz hiçbir şey bilmiyoruz ama arkadaşların yüzünden mi diyorsun? Evet, herkes gibi sen de buraya güzel bir amaç için katılmıştın. Heyecanla büyük ödül için geldin. Ama şu anda diyorsun ki bu puanla ben birinci olabileceğimi düşünmüyorum.
Ben şu an konuşamayacağım.
Evet, Saniye Hanım'ın da pişmanlığı var.
Peçete ben
Sen ablacığım.
Sen her şeyi ağlıyorsun.
Benim ağlarken de Saniye Hanım'ın
Tamam.
Ya çok duygusal bir ortam.
ağlaması.
Beni niye güldürüyorsun? Sen niye ağlıyorsun? Seninki de timsah gözyaşları.
Vallahi yok ağladı ya.
Şimdi bakın, hakikaten sadece şunu söylemek istiyorum.
Ya sebep olduysam ya çok.
Beğenmedim deyip de bu puanlar yapıldığı zaman ben kimseye kızmam. Çünkü ben de beğenmediklerim için hiçbir şekilde arka planda ben bir puan vermeye çalışmadım.
Sümeyye 75 bin lirayı eğer kaybettiyse belki de bir puan farkla kaybetti. Eğer Saniye Hanım belki de 3 puan verseydi Sümeyye 75 bin liranın sahibi olabilirdi. Evet, ikinci gün yarışmacımız kimdi efendim? Şeyda Hanım da.
Şeyda.
Hazır mısınız Şeyda Hanımcığım?
Hazırım.
Şeyda Hanımcığım, Sabır Hanım'dan 3 puan almışsınız.
Teşekkür ederim sana.
Rica ederim.
Sümeyye Hanım'dan 2 puan almışsınız.
Haksızlık yaptınız.
Evet Şeyda Hanımcığım, Saniye Hanım masanıza ve hamaratlarınıza 2 puan vermiş efendim.
Siz de haksızlık yaptınız.
Ben hiçbir şey beğenmemiştim kendim.
Ben size hiç yakıştıramadım bunu Saniye Hanım.
Yok.
Siz de aklı başında kaç yaşında insansınız.
Vallahi yok.
Hakikaten sizi vicdanınızla baş başa bırakıyorum.
Ben herkes inan ki bak vicdanım rahat.
Çok büyük haksızlık yaptınız.
Beğenseydim verirdim.
Evet, son olarak Elif Hanım Şeyda Hanım'ın masasına, hamaratlığına, yemeklerine 2 puan vermiş.
Siz de haksızlık yaptınız.
Ve Şeyda Hanım kendi gününde arkadaşlarından toplamda 9 puan aldı. Siz de şu anda Sümeyye Hanım'la eşit puandasınız efendim. Üçüncü gün yarışmacımız Saniye Hanım. Evet Saniye Hanımcığım. Sümeyye'den 2 puan almışsınız.
Açıklamasını yapmak isterim.
O zaman hiç pişman değilim verdiğim iki.
Ama şu an
Ama
Gerçekten
Bir öyle, bir öyle,
hayır.
o kadar emeğime
bir öyle, bir öyle.
Yaptığım günahlardan
Siz asıl
iki vermiş.
Ben şunu anlıyorum.
pişman olması
haksızlığı bana yaptınız.
Çok özür dileyerek.
süre.
Saniye ablacığım bak çok özür dileyerek.
Vallahi iki emek vermiş.
O
İki.
Siz asıl
zaman bakışıyorsun
O benim iki puan
haksızlığı bana
tamam ben
değildi.
yaptınız.
şimdi sevmeye başladım deyip pişmanım keşke 3 verseydim diyorsun.
Ya iki puanlık değildi
Ha bana
Ağladı kadın bir de.
benim masam.
böyle yapmış diyorsun. O zaman iyi ki vermişim 2'yi diyorsun.
İki puanım iki puanlık değildi.
Ya ciğer koymadım diye menü dışı
Yani
Vallahi iki puanlık değildi.
yapmış. Çok büyük bir haksızlık bu.
İki puanlık değildi.
Evet Saniye Hanımcığım.
Açıklamasını yapabilirim hanımefendiye.
Yani ister misiniz açıklama yapsın size?
Yok istemiyor.
Peki.
Yapmasın istemiyor.
Şeyda Hanım size 2 puan vermiş.
Evet.
Sabır Hanım 3 puan vermiş. Elif Hanım 4 puan vermiş efendim.
Çok büyük haksızlıklar dönmüş bu masada.
Evet, Sabır Hanım'dan 3 puan, Elif Hanım'dan 4 puan almış.
Bana 2 veriyor güzel masama, buraya 4 veriyorsunuz. Çok büyük haksızlık yaptınız.
Ben yemeklerin tadına göre puan veriyorum.
Olmamış yemeğin tadı mı olur Elif Hanım?
Olmamış yemeği ben yiyemem.
Saniye Hanım arkadaşlarından 11 puan aldı efendim.
Keyfe keder, kişiye göre puanlar.
Üçüncü gün yarışmacımız Saniye Hanım şu anda 11 puan arkadaşlarından almış olduğu puan olarak. Sabır Hanım dördüncü gün yarışmacısı olarak Sümeyye Hanım'dan 3 puan almışsınız.
teşekkür ederim.
Şeyda Hanım'dan 2 puan almışsınız.
Açıklayacağım, açıklayacağım.
Şeyda Hanım bu arada üçüncü 2 puanınız.
Evet, açıklayacağım. Biliyorum
Üçüne de 2 puan vermişsiniz.
Tamam dinleyeyim ben bekliyorum.
ben o riske girerek yani kendimin
Yok, şunu sormak istiyorum. Yani menülerinin ağırlığı,
açıklayacağım, açıklayacağım,
Çok beğendiniz,
yemeklerinin lezzeti,
açıklayacağım.
övdünüz, çok güzel oldu dediniz.
el hızları, her şeyleri mi eşitti?
Açıklayacağım, açıklayacağım.
Merak ediyorum ben de. Buyurun.
Ve de kendimi riske atarak ben o puanı verdim. Çünkü herkese 2 verildiği zaman bugünkü masayı bilmiyordum dün çünkü.
Hı hı. Hı hı.
Bir puan benden kesilecekti. Ben bu riske girerek ben sizin haksızlık yapmadım, anlatacağım.
O zaman şu an haksızlık yapmış oluyorsunuz.
Dün çorbanız neydi?
Lebeniye
Şimdi
Lebeniye çorbası.
çorbası.
çok özür dilerim. Çok geçmişe dönüp tek tek yemek sorgulamayı
Lebeniye çorba.
Evet.
sevmiyorum. Aynı şeyleri konuşmak da beni de yoruyor. Sabırcığım 2 puan hak ettiğini düşünüyor musun?
Hakkınız 3'tü.
Hak ettiğimi düşünmüyorum.
Ben 3 verecektim ama masayı yetiştiremediğiniz için 2 verdim.
Sağlık olsun. Teşekkür
Üzülerek,
Peki.
ederim. Teşekkür ederim.
gerçekten üzülerek.
Saniye Hanım, Sabır Hanım'ın masasına 3 puan vermiş.
Teşekkür ederim.
Ve Elif Hanım 4 puan vermiş efendim.
Teşekkür ediyorum.
Evet, Sabır Hanım'ın masasına 4 puan vermiş.
Tekrar söylüyorum, ben lezzete bakarım arkadaşlar.
Beğendim.
Şöyle bir şey var tabii. Şimdi yetiştirilen masa ile yetiştirilemeyen masa arasında bir fark olmalı mı olmamalı mı sence?
Olmalı tabii ki. Ben neden süreme kattım bunu?
Olmalı tabii.
Eğer ben böyle bir durum olduğunu bilseydim yemeklerime daha çok özenirdim.
Yani sen bunu mu savunuyorsun?
Etimle inanın daha çok uğraşırdım.
İşte ben de bunu demek istiyorum.
Ama Elif Hanım açıklıyor zaten.
Masayı yapmazdım.
Hani zaten onu dert etmediğim için güveçten kırdım diyor.
Ben neden masa yaptım o zaman?
Yani ben bunun açıklamasını Sabır Hanım'a yapmalıyım.
Ben çok yanlış buluyorum.
Ben güzel buldum, güveçini beğenmedim. Ben akşam vicdanım rahat uyumak için bu şekilde puanlar verdim arkadaşlar.
Mesela şu an Sabır'a 4 vererek diğer yarışmacıların kaderiyle de oynamış oluyor musun acaba? Şimdi Sümeyye Hanım diyor ya kaderine masayı yetiştiremedi. Ondan neden bunun puanını kırmadınız onu sorguluyor.
Hani ben neden yetiştirdim? Ben neden masama 13 dakika ayırdım?
Ben neden yetiştirdim?
Ayırmak zorunda değildim.
Siz neden yetiştirdiniz? Keşke yetişseydi. Bütün dileklerim bu.
Yani Kadir Bey, dediğim gibi ben yemeklere önem verdim.
Ama haksızlık oluyor yani.
Haksızlık, ben bunu
Haksızlık yaptığımı düşünmüyorum.
Ciddi bir haksızlık var masada.
adaletsizlik, inanın bakın masamı yetiştirdim ve tam 13 dakika ayırdım ben masam için.
Ama yemekleriniz lezzetli değildi.
Yani siz ne diyorsunuz?
İşte ben ne diyorum?
Sabır Hanım masayı yetiştiremediği için muhakkak ondan puan mı kırılmalıydı?
Keşke ya Kadir Bey, bunu muhakkak yetiştiren ve yetiştirmeyen arasında bir fark olmalı. Ben etimle keşke 13 dakika daha fazla oynasaydım.
Ama Elif Hanım zaten açıkça söylüyor, ben bu detaylara pek önem vermiyorum diyor.
Vermiyorum.
Evet, Sabır Hanım toplamda 12 puana ulaştı.
Teşekkür ederim.
Şu anda Sümeyye 9, Şeyda 9, Saniye 11, Sabır Hanım 12 puanda efendim. Ve son günü yarışmacımız Elif Hanım. Elifçim Sümeyye'den 2, Sabır Hanım'dan 2, Şeyda ve Saniye'den 3 puan alarak haftanın son gününü toplamda 10 puanla kapattın. Ne düşünüyorsun?
Arkadaşlara teşekkür ediyorum.
Evet sevgili seyirciler, maalesef ki masamızda 75 bin liraya veda eden ilk yarışmacıyı açıklıyorum. Ve o yarışmacı bu masada sadece 14 puan alarak maalesef ki 75 bin liralık büyük ödüle veda etti. O ismi merak ediyor musunuz? O isim toplamda 14 puanla maalesef ki Elif Hanım oluyor efendim. Evet. Toplamda 14 puanla Elif Hanım bugün 75 bin liralık büyük ödüle veda etti. Elif'ciğim ellerine sağlık. Her ne kadar lezzet odaklı olsan da maalesef ki lezzetlerin seni birinci yapmak için yetmedi.
Afiyet olsun. Evet.
Her şey için teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum.
Dörtleri bol bol dağıtmışsın ama o dörtler sana bol bol geri dönmedi.
Emeğine sağlık. Teşekkür ederiz.
Elif'ciğim arkadaşlarından toplamda 10 puan aldın.
Evet.
Benden temizlik için 2 puan aldın. Yemek için 2 puan aldın. Evet, lezzet tabii ki bizim için önemli ama bizim için çeşitlilik de önemli. 2 saatin içine sığdırdığın çeşit de önemli. Biz hamaratlığını görmek için buradayız. Sadece lezzet odaklı değiliz. Ha, ben çok yaparım, lezzetsiz yaparım. O da bizim problemimiz değil. Hem çok yapacaksınız hem lezzetli yapacaksınız ki 75 bin lirayı alabilirsiniz. Eleştirilerimin hepsini yaptım, yorumlarımı yaptım. Eksiklerini de söyledim. Yine de eline koluna sağlık diyorum.
Teşekkür ederim.
Her şey için teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ve Elif Hanım'ın peşine 75 bin liralık büyük ödüle veda eden bir diğer yarışmacıyı açıklıyorum efendim. O yarışmacımız da toplamda 15 puanla efendim 75 bin liraya veda etti. Ve o isim de aramızdan kim olacak acaba? Toplamda 15 puanla bu masadan 75 bin liraya almadan kalkan bir diğer yarışmacımız, çok üzülerek söylüyorum ki maalesef ki toplamda 15 puanla Sümeyye Hanım oluyor efendim. Evet. Sümeyyeciğim, arkadaşlarından 9 puan aldın. Benden yemek için 3 puan aldın. Temizlik için 3 puan aldın. Toplamda 15 puana ulaştın. Ama maalesef ki o da seni birinci yapmak için yetmedi. Yine de her şey için teşekkür ediyoruz. Eline koluna sağlık.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Pastacılık yolunda da daha da ilerlemeni istiyorum. İnşallah da ilerlersin.
İnşallah.
Temennimiz o yönde. Evet, son 3 yarışmacı. Sabır, Şeyda ve Saniye. Ve efendim son 3'e kalan yarışmacılarımızdan maalesef ki bir kişiyi daha eliyorum. Ve o isim toplamda 16 puanla Kadir Ezildi ile En Hamarat Benim de yeni yıl haftasında 2025 masasında 2025'in ilk masasında toplamda 16 puan alarak çok üzülerek söylüyorum ki 75 bin liraya veda eden bir diğer isim Şeyda Hanım oluyor efendim.
Teşekkür ederim Kadir Bey.
Şeyda Hanımcığım, her şey için teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim Kadir Bey. Ekibe de çok teşekkür ederim.
Sizin gibi renkli bir kişiliği tanıdık efendim.
Ben de öyle, ben de.
Sizden de çok eminim ders çıkaran seyircilerimiz olmuştur. Spor faaliyetlerinde de, dinç yaşamakta da, güzel yaşamakta da tebrik ediyorum.
Evet, evet, evet.
Evet Şeyda Hanımcığım, arkadaşlarınızdan 9 puan aldınız.
Teşekkür ederim.
Benden temizlik için 4 puan aldınız. Yemek için 3 puan aldınız. Toplamda 16 puan ulaştınız. Ellerinize kollarınıza sağlık.
Teşekkür ederim hocam.
Ama şunu itiraf edeceğim. Tatlınızdan maalesef ki yumurta kokusu geliyordu.
Ama siz tırtladınız.
Ben dırtladım ama geliyordu.
Vanilya mı koymadınız?
Tarif size ait. Vanilya da koydunuz.
Koyduk.
Yumurta kokusu geliyordu. Yine de ellerinize kollarınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Toplamda 16 puan aldınız ama maalesef ki birinci olmaya yetmedi efendim.
Olsun, sağlık olsun.
Teşekkür ederiz.
Sağlık olsun.
Şimdi evet, bir yanda 100 kişiye yemek çıkaran <laughs> 10 yıllık ben aşçıyım diyen Saniye Hanım, bir tarafta daha ilk defa yapmış olduğu yemeklerle yarışan 1,5 yıllık taze gelin Urfalı yarışmacımız Sabır Hanım. Şimdi 75 bin liralık büyük ödül yılların tecrübesine mi gidecek yoksa yeni geline mi gidecek? Ne hissediyorsunuz Sümeyye, sence kim hak eder?
Ben hiçbir şey hissetmek istemiyorum Kadir Bey.
Sinirlerin uyuştu demek ki.
Evet, ben çok sinirliyim. Hiçbir şey hissetmeyeceğim.
Şeyda Hanım,
Masanın kaderini zaten sağ olsun Elif Hanım belirlemiş. Sabır Hanım'ın olmasını isterim.
Evet, sağ olsun.
Tabii ki Saniye Hanım'ın da olmasını isterim.
Teşekkür ederim.
kimin hak ettiğini düşünüyorsunuz efendim?
Ben Sabır Hanım'ın hak ettiğini düşünüyorum.
Sabır Hanım hak ettiğini düşünüyorum.
Ama bu puanlar Elif Hanım sayesinde kaderler değişti.
Sizi son ikiye bırakmadığı için
Yani Sümeyye Hanım'a da haksızlık yapmış. Ya herkese haksızlık yapmış Elif Hanım.
Ben sadece şunu söylerim. Asla helal etmiyorum. Asla helal etmiyorum. Başka da çok konuşulacak bir
bir şey diyeceğim.
O çok
Birbirinize öyle
şey yok.
yanlış bir cümle
şeyler söylemeyin.
Ben hayır.
bence.
Yarışma bu tabii ki.
Herkes hakkaniyetli yorumlar yaptıysa hayır, çirkinleşmek değil.
Bu biraz çirkinleşmek oluyor Sümeyye Hanım. Çirkinleşmek oluyor.
Hayır, çirkinleşmek değil.
Çünkü çok iyi anlaşıyorduk, çok iyi güzel beraber ağırlandık, karşılandık.
Bir şeyleri eğer beğenip de, hayır beğenip de sonra arkadan da ama ikileri görmek hakikaten çok üzücü.
Helal etmiyorum, hoş değil.
Keşke masada da herkes her şeyi beğenmeseydi de siz zaten arkasında durmadınız Saniye Hanım
Ben beğendiğimin arkasında duruyorum. Beğendiğimin oyunu verdim. Durdum
Zaten
ya.
vallahi.
tutarsız da yorumlarınız, ben anlamıyorum.
Yo, tutarsız değildi benim.
Bir beğendim.
Herkes her şeyi masada
Gayet de.
Bir
beğendi, sonra
İki dedim lütfen
beğenmedim yani.
beğenmedi.
lütfen dedim.
Hayır.
75 bin liralık büyük ödülün sahibi.
Bana büyük haksızlık yaptınız Saniye Hanım.
Bu haftanın birincisi, büyük ödülün ve Kadir Ezildi ile En Hamarat Benim'in bu haftaki birincisi, aynı zamanda 2025 yılının ilk birincisi. Elimdeki madalyanın sahibi Kadir Ezildi ile En Hamarat Benim'in bu haftaki birincisi 3, 2, 1. Bu haftanın birincisi Saniye Hanım oluyor efendim. Alkışlarla.
Gerçek mi? Ay, gerçek mi ya? Efe gel gelelim sana. Efe bak ne dedin? Anneanne sen kazanamazsın. Al bu da sana bir kapak olsun. Hadi bakalım.
Anneanne olarak torununa da laf soktun ya, ne diyeyim sana?
Evet, evet hadi bakalım sana bir kapak olsun.
Anneanneden kapak geldi.
Kapak olsun nasılmış Efe? <laughs>
Efe ne dedi ki sana?
Gelirken dedi ki benim gelmemi istemiyor ya.
Kaç yaşında bu Efe?
Efe üçe gidiyor.
3'e gidiyor.
Evet ondan sonra gitme anneanne dedi sen kazanma. Oradakiler vermiyor dedi. Puan vermiyorlar dedi. Sana vermezler dedi. Ondan sonra ben dedim gidip kazanıp geleceğim. Sana da orada bir laf söyleyeceğim dedim. O lafı bekliyordu. <laughs> Ona bir lafı kapak oldu.
Peki bu 75 bin lirayı ne yapacaksın Saniye abla?
Yemez. Onun gideceği yeri var.
Nereye gidecek?
Önemli bir yer. İşte söylemedim.
Peki özel bir şey galiba.
Evet, özel bir şey, özel bir şey.
Hadi bakalım. Güle güle kullan ama senin asıl amacın zaten madalya almaktı.
Evet. Evet.
Kendini ispatlamaktı.
Çok teşekkür ederim.
Onca yılın tarifiydi, onca yılın emeğiydi.
Evet, evet.
Eline koluna sağlık.
Teşekkürler. Sağ olun. Allah razı olsun.
Eşine bir şey söylemek istemiyor musun? Abiyi unutma mı?
Öyle şey bir şey demeyeyim ona. Toruna dedim ya.
Sonra söyle.
Parayı bulunca adamı hemen unuttu. Bir haftadır adamı dilinden düşürmüyordu.
Toruna.
75 bin lirayı gördük.
<laughs> O toruna söyledim ya yeter.
Saniye Hanımcığım toplamda 11 puandaydınız.
Ha.
Arkadaşlarınızdan aldınız. Benden temizlik için 5 puan aldınız. Tebrik ediyorum.
Hı hı.
Çok güzel bir temizlik yaptınız. Gayet ince ayrıntılıydı. Yemek için 3 puan aldınız. Toplamda 19 puana ulaştınız. Sizin de eksikleriniz vardı söyledim.
Tamam. Evet.
Sabır Hanım, benden yemek için 3 puan aldınız.
Güveniyordum temizliğine.
Ellerinize kollarınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Künefeniz de keşke olsaydı efendim.
Evet, teşekkür ederim.
Temizlik için maalesef ki 2 puan aldın Sabırcığım. Camın üstü olduğu gibi duruyordu.
Gerçekten mi? Ama siz orada kandım konuşmanıza.
Ya. Toplamda 17 puana ulaştın sen de. Yani Saniye Hanım elinden geleni yaptın mı?
Çok üzüldüm şu an.
Tebrik ederim.
Sen son dakika yemek yapmakla dua et.
Hayır.
Son ikiye kalmışsın. Şükret sen ona.
Neden üzüldüm biliyor musunuz?
Neden?
Keşke sıfırıncı olsaydım ama temizlik konusunda sizden 2 puan almasaydım.
Hayır, bir şey, evinin temizliği çok güzeldi. Ona diyecek lafım yok ama ben o anki temizliğine puan veriyorum.
İşte ben de o konuşmaya daldım. Annem uyarmıştı.
Ya. Ellerine sağlık senin de efendim.
Afiyet olsun.
Toplamda 17 puan aldınız.
Teşekkür ederim.
Evet, bu haftayı da bu şekilde kapattık. İnşallah 2025'in diğer haftaları da bu hafta gibi güzel geçer.
İnşallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.